Diyor ki şeyde Barla'da olması lazım. Bir oradaki bir yaşlı abiden hatıra. Diyor ki baktım diyor Üstad Hazretleri'nin elinde küçük bir kitap var. Bir hafta sonra baktım yine aynı kitap var. Demiş ki Huç Efendi, bir haftadır küçük kitabı bitiremedin mi? Bu kitabı okuyorsun. O da demiş ki kardeşim 27 keredir üst üste okuyorum. Bitiriyor, bir daha okuyor. Bitiriyor, bir daha okuyor. Bitiriyor, bir daha okuyor. Bitiriyor, bir daha okuyor. 70 sayfa ondan sonra Haşir Risalesi. 27 kere okudum diyor. Hala ihtiyacım tatmin olmadı diyor. Fırıncı abi diyor ki ben bu hatırayı dinledikten 2-3 gün sonra Almanya'ya gittim Kur'an basmak için. Matbaadan diyor randevu istedim diyor. 3 gün sonrasına bana adam randevu verdi. Almanya'dayım diyor. 3 gün boyunca orada duracağım diyor. Ben de dedim ki hele bir okuyayım diyeyim diyor. 3 kere mi 4 kere mi diyor üst üste okudum diyor. Baktım diyor sanki yerden ayaklarım kesilmiş gibi diyor. İşte Risale-i Nur'daki manaları alemimizde yaşayabilmemiz için, sindirebilmemiz için demek ki ne yapmak gerekiyor Önder abi? Tekrar ve tekrar okumak gerekiyor.